Bugün mesleğimde en çok doyuma ulaştığım anlardan birini yaşadım arkadaşlar ve bu anı kaydetmek ve de YouTube'a da yüklemek istedim. Kenarda köşede dursun, baktıkça hatırlarım dedim dedim. Çünkü modern tıbbın haricinde kendimin diğer kendimi geliştirdiğim alanlar, çoğu doktorun inanmadığı çakralar vesaire, eril enerji, dişil enerji konuları. Bunlarla ilgili kendimi geliştirdiğim ve ekmeğini yediğim, hem kendim yediğim hem de hastalara anlattığımda kimi hastanın bu konulara açık olduğunu gördüğüm zaman mutlu oluyorum. Ben tamamen kesin bir çözüm sunamasam bile yeri geldiğinde, ki bu konularda öyle oluyor, en azından bir kapı aralıyorum ve o hasta kendisi de tedavide rol oynayıp o kapıdan kendisi de beraber geçmeye niyetleniyor. Bunu görüyorum. Böyle içimde güller açıyor. <laughs> Evet, güzel bir cümle kurdum bence. Oldu. Bu giriş oldu. O zaman devam edelim. Şeyi de aldım. İçeceğimi de aldım. Şimdi hastayı anlatayım. Hasta şöyle bir hasta. Ellerim dedi kaşınıyor. Böyle kabuk kabuk olmuş. İki eli de. Ensesi falan. Kolu biraz olmuş. Yani artık benim artık direkt aklıma geldi. Çünkü son zamanlarda hem hastane, yani aile hekimliğinde hem de dışarıda karşılaştığım, tekrar tekrar karşılaştığım, çok fazla olmasa da birkaç kez karşılaştım yani ve ana sebebi, kök sebebi aynı olan kişiler. Yani şaşmadı, hiçbiri şaşmadı. Güneş alerjisi, güneş hassasiyeti olan kişilerde şöyle bir problem düşünülebiliyor. Tamam, ilaç veriyoruz, bunu bir süre baskılıyoruz falan ama ilaçla tamamen geçecek bir şey değil. Aslında oradaki, aslında geleceğim şey şu, konu şu, ana konu şu. Yorgun olduğum için çok da iyi videoyu şey yapamıyorum, çekemiyorum, iyi konuşamıyorum. Zaten şey de yazmadım, akışında gitsin dedim. Akışı çok iyi olmayabilir. Şimdi her hastalık bize aslında psikolojik olarak vesaire, her hastalık değil. Bazı hastalıkların bazı etkenleri tabii ki de var ama psikolojik yanları da olabiliyor. Ve biz ana kökü, buradaki kök sebebi bulmadığımız ve bunu çözmediğimiz sürece bu hastalık her şekilde tekrarlayacak. Buradaki hasta için de güneş hassasiyeti, güneş eril enerjiyle ilgili, ay ise dişil enerjiyle ilgili. Daha önce dediğim gibi birkaç kişi de bu, bu konuyla ilgili, baba figürüyle ilgili ciddi e, Eksiklik mi diyeyim? Yani babayla temasta sıkıntılar yaşamışlar. Bu hastada da yakını vardı. Kızı mı, kızı mıydı bilmiyorum, birisiydi. Başta demedi ama sonradan dedi ki evet dedi, doğduğundan beri hiç babasını görmemiş dedi. Dedim tamam, yani hiç şaşmadı, şu an şaşmadı ve ona da işte söyledim. Bakın dedim, böyle böyle bir durum var. Ee, yine siz cildiye falan da ben ilaç yazdım başka. Bir de cildiye gidersiniz ancak bir de ama neden olabiliyor? Psikolojik olabilir, başka sebep olabilir ama buna bakmak lazım. Belki çözülmeyecek dedim. Yani belki bir yıl hani bu çöz bu sorunu görseniz bile, bu farkındalığa ulaşsan bile belki bir yıl, belki iki yıl, belki üç yıl çözülmeyecek falan da dedim. Hani bu da bunun da farkında. Ama gayet kadın e, açıkmış bu konulara, anladı. Dedim artık ama dedim bunu siz babanıza nasıl anlatırsınız, nasıl aktarırsınız bilemem. Neyse ben tekrar bu konuyla karşılaşmanın hoşnutluğunu yaşadım. Ama bir taraftan da şöyle bir şey var. Ee, bazı bu tarz hastalar bana da bir ayna görevi görüyor. Yani artık bana hatırlatıyor. Benim de kendi eril enerjimle ilgili, eril, içimdeki erille ilgili çözmem gereken bazı problemler var ki özellikle bu dönem yani solar plexus çakram, yani eril enerjimle ilgili konularda bazı şeyler çalışıyor. Bana böyle tekrar gelince bir hatırlatma olmuş oldu. Bir ayna tutmuş oldu bana da bu hasta böyle. Onlar gittiler ama sonra benim aklıma şey geldi. Bende bir tane kitap var, Hastalıklar Ansiklopedisi diye. Orada bazı hastalıkların, işte hastalıklarla ilgili bilgi, neden bu, bu hastalık böyle oluyor ve buna dair e, bazı olumlamalar tekrar edeceksin falan. Çözüm olarak da bu olumlamaları koymuş. Bir sürü hastalık var. Şimdi gösteriyorum. Bebişim de oraya yatmış. Bir yudumda. Evet, hastalıklar ve rahatsızlıklar ansiklopedisi diye. Ben bu kitabı okursam o kadar güzel şeyler e, gelecek ki. Şu an daha okumadım maalesef, okuyamadım. Ama ilk halletmem gereken şey şu, onu biliyorum. Güneş hassasiyeti nedenini, kök nedenini ve de olumlamalarını güzelce bir öğrenmem gerekiyor. Bir de bir kitap daha var. Bakın, hastalığın iyileştirici gücü. Ha, şunu söyleyeyim. Şimdi ben bu mevzuların doğruluğunu birazcık da kendimden öğrendim. Ben çok çok çok, yani biraz stresli bir karakterim aslında. Yani çok fazla hastalık bünyemde ortaya çıkabiliyor. Ve bu hayatımda ortaya çıkan hastalıkları buradan şu hastalıklar ansiklopedisinden baktığım zaman dedim evet ben buyum, bunlar ben benim yani. Ve ağlayarak okuduğum gerçekten, bunu da söyleyeyim.
Kimisi şu an benim mesela bazı doktor varsa falan izleyen dalga geçiyor olabilir. Ama lütfen yani doktor harici de şu an benim dediklerimi ya doktor olmuş da şuna bak işte nelerle uğraşıyor, nelerle konuşuyor diyenler olabilir. Ama lütfen yani olaylara biraz daha geniş açıdan bakmayı deneyin. O zaman emin olun o kadar çok şey yakalayacaksınız ki hayatta. Şimdi bize bir şey anlatmak istiyor bu hastalık. Bir mesajı var ama ne falan. Neyse ben bunları okuyup geliştireceğim kendimi. Hastalarımda da yakalayabildiğim zaman vakit olduğu, oldukça uygulamaya çalışacağım. Yani şu gerçekten ama gerçekten çok güzel oluyor. Mesela bir tane şeye gelmişti. Bunda da eril enerji, dişil enerji ayrımı yapmıştım. Cuk oturmuştu tanı. Tanı şey değil, çözüm kendisi olayı çözecek. Kendisi de bir şeyin parçası bu arada. Hastanın kendisi de şifanın bir parçası. Herkes kendi şifacısı bir taraftan. Ee, o konu ayrı aslında ki zaten hepimizin şifa yılanla betimlenir ya. Kundalini enerjisi de yılanla e, ilgili. Onlar ayrı konular. Adamın bir tarafında cilt lezyonu, bakın yine cilt lezyonuyla e, gelmişti. Bir şey daha söyleyeceğim de konuyla ilgili. Ondan sonra benimle dalga geçti birisi de. <laughs> Beni hatta so- sosyal medyasında dalga geçti. Influencer bir kızdı. Bir şey yazmıştım. Bir sivilcesi hakkında. Arkadaşlar işte ya böyle değil, böyle bir şey değil. İşte spiritüellik böyle bir şey değil falan böyle hani sorgulamadan hani neden bunu dedin acaba diye de bir sor en azından, değil mi? Neyse o kendi kendisi bileceği iş. Adamın keskin bir hatla ayrılmış. Bakın sağ sol ayrımı şey olarak keskin bir hatla ayrılmış sol tarafta bir şey var. Cilt lezyonu vardı. Ee, o an tabii benim hani onu bildiğim için ben sağ sol ayrımını. O an eril dişil sağ sol ayrımı hakkında yüzde yüz fikrim yoktu. Boğaz bölgesinin çakra denk, nereye denk geldiğini, ne anlamına geldiğini biliyorum. Dedim ki sizin iletişimle ilgili e, bir şeyiniz olmuş birisiyle herhalde. İfade bir ifade probleminiz var galiba bu ara, olabilir mi? Bir dedim emin değilim. Bakın bunu sadece şey yapıyorum. Yani alternatif an, tıp mı denir benim yaptığıma bilmiyorum. Bütüncül yaklaşımla sordum. Sonra da emin olmak için de sağ sol hangi taraf şeydi, hmm, eril dişildi falan diye. Erkeklerle bir, bir erkekle veya neyse e, iletişim problemi olup olmadığını sordum. Bakın tıp hani o kadar farklı bir tanı ki ne diyeceğim, dermatit mi diyecektim, sadece geçecek miydim? Kortizonlu falan böyle bir ilaç verip geçebilirim. Zaten cildiye gidecek, onlar ayrı. Belirti verdiği durumu tedavisi yapılacak ayrı. Ama önemli olan orada e, kök neden ne? Bu adamın niye orada cilt lezyonları çıktı? Bunu bulmak.
Artık insanlar benim bakış açımı niye güzel karşılıyor biliyor musunuz? Modern tıbbın yapamadıklarını görüyorlar. Yap- modern tıp maalesef köken araştırmıyor. Bize bunları öğretmediler tıpta mesela. Yani bize doğu tıbbı diye bir şey öğretmediler. Bize çakra öğretmediler. Bize nasıl sağlıklı beslenir öğretmediler. Bize nasıl spor yapılır öğretmediler. Bize tanı öğrettiler. Bol bol tanı öğrettiler. Tedaviden de birazcık öğrettiler. Neyse bunlara girmeyeyim çünkü bu konular zaten ayrı çok yani biraz hassas, hassas değil. Gireceğiz, zamanı gelince gireceğiz de bu videoda girmeyelim. Adama dedim ve evet dedi, iş yerindeki kişilerle biraz problemlerimiz var dedi. Muhtemelen kendini ifade etmiyor. Ben adama yüzde yüz bir çözüm, çözüm sundum mu? Sunmadım. Yaptığım şey mevcut durumu anla, söylemekti. Adam gayet tatmin olmuş bir şekilde ayrıldı. Böyle de bir şey. Bunu anlatmak istemiştim. Yani hayatımda ben on yıl, on ikinci yıla girmişim hatta. on iki yıllık doktorum ben. Ve e, çok yerde çalıştım. Bir şeylerin çok savaşını verdim ve hala da veriyorum. Savaş diye nitelemek istemem bunu ama savaşsa savaş. Artık savaş da seviyorum. Yani o manada savaşmak değil. Mesela yogada savaşçı pozu var. Orada kendimi de değişik hissediyorum. Belki de artık böyle hayatın zorluklarına karşı gelmek farklı bir tarafımı ı, uyandırdı belki de. Bazen daha fazla zorluk istiyorum içimden, iç, içinden. Çünkü zorluk beni geliştiriyor. Biraz daha gelişim istiyorum bazen ve o, onu zorlukla istiyorum. Değişik bir kafa yani. Öyle yani. Mesleğimle ilgili bu sene özellikle daha bir fark, başka bir farkındalık yaşıyorum. İlk zamanları acil asistanlığını bıraktıktan sonra, yani acil asistanlığı zamanları ve bir süre ne yapsam ne yapsam diye düşündükten sonra o ne yapsam ne yapsamlar hala bitmedi bazı açılardan. Meslekle ilgili değil de. Bir dönem mesleğimi sevmiyordum. Yani pişmandım doktor olduğum için. Ama Yalova'ya geldiğimde öyle bazı anlar yaşadım ki özellikle bu bütünsel tıpla ilgili, kendi okuduğum, açık olduğum konularla ilgili, kendimi geliştirdiğim şeylerle ilgili hastalardan sıcak geri dönüşler aldığım için çok böyle de tatlı anlar yaşıyorum bazen. Mesela geçen sefer bir kadın elimi tuttu. Öyle ellerimi avuçlarının içine aldı. Resmen. Dedi sizin gibi dedi. <laughs> Ben övgüyü biraz seviyorum. <laughs> Öyle bir tarafım var. Sizin gibi dedi bütünsel yaklaşan doktorlarımızın olması çok güzel falan <laughs> filan dedi bana. Yani öyle kitabın ismini aldı falan. Eğitim birimi sanırım bana bunu kattı en çok. Eğitim biriminde çalıştım ben burada bir süre. YouTube'uma da katkısı oldu bence. YouTube sürecine de. Hatta YouTube'u yapma isteğimin e, Daha çok perçinledi diyebilirim. Her şey birbiriyle iç içe gidiyor şu an. Evet, hala zor tarafları var yolumun ama pes etmeyi düşünmüyorum. Edemem zaten. Sıkıyorsa et Meryem. <laughs> Sıkıyorsa et. Evet arkadaşlar, böyle bir sohbet, kendiliğinden akan bir sohbet videosu oldu. Ara ara böyle videolar çekerim. Normalde işte vakit problemim olmasa, ben eve yorgun, yani edit falan yapacak kadar yorgun gelmesem yine tekrar böyle başlayacak güzel videolar çekeceğim. Ancak ah o işte eril enerji, dişil enerji mevzuları. Koştur koştur her şeye yetişmek istemiyorum. Yani niyetim dişil enerjimi korumak, erili gerekli yerlerde girmek, eril enerjiye gerekli yerlerde girmek. Evet, hepinize eril ve dişil enerjisiniz dengeli günler diliyorum arkadaşlar. Ve bu kadar işte ya. Sağlıklı ve dengeli eril e dişil enerjiler. Konuşamadım, yorgunum. Bay bay.